BlackSheep MotoGarage'dan herkese selamlar. Ben Yiğit.
Ben de Berkay.
Bugün Honda'nın İzmir'deki sürüş etkinliğindeyiz. Birçok motor var deneyip sürebileceğiniz. Biz de ben Transalp sürdüm.
Ben de Afrika D4 sürdüm. DCT'ymiş, sonradan öğrendim. Neyse.
Kısaca kullandığımız motorlar hakkında deneyim ve tecrübelerimizi de sizle paylaşmak istedik.
Ben Afrika'yı kullanmak istedim. Denemek istediğim bir motordu ama bilmediğim şey bunun DCT olduğuydu. Ben hiç otomatik motor sürmedim. Bilmiyorum. Zaten tadım kaçtı.
Tadın kaçtı değil mi?
Zaten otomatik bilmiyorum. Kendi gidiyormuş. Gitti. Neyse ama genel olarak Afrika'nın en azından dinamiğini, sürüş konforunu, kumanda kolları, düğmelerini hepsini kurcaladım biraz. İlk baştan başlayayım. Motoru ilk kaldırdığımda evet biraz ağırlığını hissettim. Şu zamana kadar kullandığım motorlar nispeten Afrika'ya göre hafifti. Ama kaldırıp ilerledikten sonra bu ağırlığı artık hissetmemeye başladım. Çünkü motorun gücü, kuvveti, dinamiği, süspansiyonları her şey bu ağırlığı kaldıracak üzere dizayn edilmiş. Elektronik süspansiyon vardı. Kaç kişi biniyorsun, bagajlı mı biniyorsun vesaire gibi ayarları var. Onları kurcalama fırsatı bulamadım çünkü o kadar motora aşina değilim. Sadece manuel spor modu ve boş düğmelerini öğrenebildim.
Boş önemli.
Boş önemli. Bir de solda artı eksi triptonik için vitesleri değiştirme vardı. Onları öğrenebildim. Ama onun geri kalanında motoru ilk çıktığımda hemen spor modu aldım. Çünkü motorun en bana kılçıksız bir şekilde gelişini spor modun vereceğini düşündüm. Çıkar çıkmaz ilk gazı açtığımda zaten arka hemen gezmeye başladı. Burada böyle gezdi.
Bir daha nasıl gezdi arka?
Şok oldum çünkü böyle bir şey beklemiyordum otomatik vitesten. Hemen vites atsın, hemen değiştirsin bekliyordum ama gayet torkunu korudu. Bir süre sonra artık vitesini attı. Frenlemelerini denedim. Evet, Honda artık motorlarını durdurabiliyormuş. Onu öğrendik.
Fren konusunu geliştirmişler. Tebrik ediyoruz kendilerini.
Evet, çünkü yani hem önü hem arkayı denedim. Arka evet zaten motorlarda o kadar durdurmaz ama hemen ABS devreye girmedi. Yavaşça durmamı sağladı. Gayet güvenli bir duruştu. Onun haricinde süspansiyonları rahattı. Şehir içine göre çukurlara da girdim çıktım. O kadar hissettirmedi. Sürüş konforu olarak selesi de çok rahattı. Ben 1.75 boyum. Rahatlıkla ayağımı basabildim. Dengemi kurabildim. Herhangi bir sorun yaşamadım o konuda. Rüzgarlığı ayarlanabiliyordu ama ben ayarlamadım. Göz hizamın neredeyse burasındaydı. Çok rüzgarlı olmadığı için çok da rüzgar rahatsız etmedi ama yüksek hızı da çıkamadık. Rüzgar testini yapamadım açıkçası. Sürdük geldik, kısa bir parkurdu ama en azından motorun dediğim gibi dinamiğini deneme fırsatı oldum. Uzun yolda çok rahat ettirecek bir motor. Çünkü ne vites derdiniz var ne bir şey. Cruise kontrol de vardır muhtemelen. Alırsınız, rahat rahat gidersiniz. Şehir içinde de aynı şekilde otomatik olduğu için durdun, kalktın, vites değiştirdin, bir şey yaptın dertleri yok. Sadece ben rahat edemedim otomatikte. Hiç bilmediğim bir şey. Birçok kişi skuterdan geçmek isteyebilir. Bu kişiler çok rahat edecektir bence. Deneyimlerim bu kadar diyebilirim. Çünkü çok kısa bir parkurdu. Dolandık geldik. Senin deneyimlerini alalım. Al bakalım.
Zaten ben daha önce DCT'si olan, DCT NC750'si olan bir arkadaşla konuşmuştum. Scooter'dan geçmiş. Genelde scooter'dan DCT'ye geçmek scooter kullanıcıları için çok mantıklı ve istekli de oluyorlar bu konu için. Neyse, Berkay DCT sürdüğü için motor binmemiş. Ben size motor anlatacağım şimdi. Motor dediğim manuel olur çünkü. <laughs> Ben Transalp 750 sürdüm. Transalp 750 ile kıyaslayabileceğim makine benim NC 750 idi. NC videosuna daha önce söylemiştik. NC'yi daha çok sürme imkanım oldu. Torklarından şikayetçiydim. Transalp kesinlikle torklarından şikayet edilecek bir motor değil. En baştan başlayayım. Motoru ilk uzaktan gördüğünüz zaman motor biraz gözünüzde ufak geliyor. Ama yanına yaklaştıkça ne kadar büyük ve ne kadar oturaklı bir makine olduğunu hissettiriyor. Üstüne oturmadan önce muhtemelen test motoru olduğu için motorda bir boşluk var. Dedim ya, motor orta sehpada mı duruyor acaba? Hayır, motor yan ayaktaymış. Motorun amortisöründe boşluk vardı ama dediğim gibi muhtemelen bu test motoru olduğu için. Üstüne oturunca o evet biraz yıpranmışlıktan kaynaklanan bir durummuş. Gayet güzel ve tatlı süspansiyonları vardı. Motoru ilk çalıştırdığınız anda motor size ben 750'yim diye hissettiriyor. Yani sesiyle, egzozuyla, motorun hırıltısıyla gerçekten keyif veren bir makine yapmışlar. NC ile kıyasladığıma göre
Yeni NC'leri de var. Sadece bu sefer Transalp zaten çok eskiden gelen bir motor. Yani eskiden gelen dediğim uzun yıllardır Transalp adı altında ürettiği bir motor. Sadece bunu yeniledi. Yenilediği için de yeni teknolojiyi kullandı. NC biraz daha kimliği belirsiz bir motordu bana göre. Ama Transalp biraz daha enduro, biraz daha uzun yol, daha tepe gezeyim, beni üzmesin, NC gibi çok alçak değil gibi bir motor. Transalp daha uzun yol, daha enduro, daha arazi odaklı NC'ye göre.
biraz daha yeri yurdu belli bir motor.
Aynen.
Ama keyifli bir motor. Amortisörleri güzel, başarılı. Şehir içi kullanımı, arazi kullanımı için yeterli bence. Torku çok iyi. Ya bütün devirlerde o torku hissediyorsun. Gazı açtığında gerçekten çok mutlu ediyor. Ben NC'nin torkunu <laughs> gerçekten o kadar beğenmemişim ki. Hani onun yanında Dominar bile tork olarak çok daha güzel hissettiriyor. Bundaki en büyük etken de motorun 93 beygir olması. Transalp gerçekten bütün beygirinin, bütün torkunu, bütün devirlerde eşit bir şekilde dağıtıp eşit bir şekilde veriyor. Hatta sert gaz açtığınız zaman kendinizi ve bacaklarınızı ne kadar sıkarsanız sıkın, motor sizi geride bırakıyor. Motor sizi üstüne atmaya çok meyilli. Bilmeyen adam için çok tehlikeli bir makine olmuş kendisi. Tebrik ediyorum.
<laughs> Buradan Honda yetkililerine.
Evet. Frenleri ABS hemen devreye girmiyor. Afrika Twin'de söylediğin gibi. Önden bir böyle parmağın ucuyla da dokunsan minik bir kitleme hareketiyle seni öne doğru böyle bir atıyor. Ama yüksek hızlara çıktığınızda frenleri ön arka şeklinde kombine sıktığınızda da ABS gerçekten sizi kızaklamadan güzel durduruyor. O konuda da başarılı. Top speed gibi bir durumumuz zaten yok. Yani hem test sürüşünde yok hem de hayatta bizim genel olarak öyle bir maksadımız yok. Şehir içi sürüş de gayet keyifli. Virajlarda bence yeteri kadar yatabiliyorsunuz. Güzel viraj alıyor. Ama kesinlikle tamamen bir viraj motoru değil. Sürüşü çok keyifli. Berkay'da da olduğu gibi ben de motoru çok fazla ekranını, özelliğini, menülerini kurcuklayamadım. Çünkü çok kısıtlı bir süreye denk geliyorsunuz. Gönül isterdi ki mesela Transalp'le Afrika'yı biz değişip bir de kendi deneyimlerimizi paylaşabilelim ama sadece kısıtlı sürelerde bu kadar imkanımız oldu. Bu da güzel.
Hiç yoktan iyidir.
Evet,
Afrika'yı ben çok denemek istiyordum. Deneme fırsatı buldum. Hani Honda'nın bize sağladığı bu oldu açıkçası.
evet ben de Transalp'i denediğim için çok mutluyum. Gerçekten keyifli bir sürüş oldu. Kısa bir parkur olsa da hem trafikte hem yolda hem sürüş esnasında gerçekten keyif verdi.
Giyindim, hazırlandım, bindim. Bir arkadaş geldi, çalışan arkadaş geldi. Sormak istediğin soru var mı diye. Ben de dedim ki DCT nedir, nasıl kullanılır? Çünkü bilmiyorum. Hemen orada kısa bir bilgi verdi ama senin dediğin gibi bu kadar detaya girmedi. Bu motor 110 beygir, çift silindir, ağırlığı şu, özellikleri şu gibi bilgi vermedi. Sadece benim soruma cevap vermiş oldu. Çünkü dediğimiz gibi kısıtlı bir süre, ellerinden bu kadar gelmiş diyelim. En azından bize bu fırsatı sundular diyelim.
Yani onlara da hak vermek lazım. Bir tane personel orada herkese ilgilenmeye çalışıyor ya da işte birkaç tane, onlar da sabahtan beri çalıştıkları için onların da halinden anlamak lazım. Sadece motor özelinde motordan biraz daha bahsedebilecek belki birkaç arkadaş olsaydı güzel ve tatlı olabilirdi. Çünkü amaç zaten burada motoru tanıtmak. Sele konforu güzeldi, rahattı. Kesinlikle rahatsız etmiyor. Muhtemelen artçı da rahatsız olmayacaktır arkanızda. Gösterge, motorun yüksekliği, gidon tutuşu, oturuş pozisyonu hepsi çok keyifli. Gerçekten uzun yol yapabilecek bir motosiklet. Keyifli alınıp sürebilecek. Tabii ki de maddi imkanlar doğrultusunda. Güzel, yakışıklı bir motosiklet.
Afrika biraz daha arazi ağırlıklı satıldığı için ya da kullanıldığı için biraz yavaş giderken dinamini denemek istedim. Ayağa kalktığımda hızlı bir şekilde gidonu çeviremedim. Bu ağırlıktan da kaynaklı olabilir ya da benim beceriksizliğim olabilir ama ben bununla araziye girdiğimde en ufak ayağımın değmemesi ya da herhangi bir şeyde bu motor devireceğimden eminim. Çünkü dediğim gibi ağırlık merkezi ağır olduğu için motor biraz yukarıda ve ben de yukarıdayım. Depo zaten kocaman. Bu kadar deposu var. Böyle olunca taş atladım, bir şey oldu, dengem kaybetti. Kesin yerdeyim. Bunu ekleyebilirim bir tek.
Arazide şimdi tekrar düşününce o hissiyatla beraber motoru altınızdan kaçırmanız ya da devirmeniz çok muhtemel. Biraz daha arazide, toprakta, stabilizede dikkatli sürülmesi gereken makineler. BlackSheep MotoGarage olarak bugün Honda'nın İzmir'de yapmış olduğu sürücü etkinliğine katıldık.
Afrika kullandım. Transalp kullandı.
Transalp
Denemediğimiz motorları deneme fırsatı bulduk. Buradan diğer marka yetkililerine sesimiz duyulsun. Yamaha çok güzel yapıyordu eskiden. Ducati Triumph da yapıyordu. Tekrar yapsınlar.
umarım bizi sallarlar.
<laughs>
<laughs> Sallamadılar.
Kimse izlemedi.
Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sizin de Honda markasında sürdüğünüz, test sürüşünde sürdüğünüz ya da Honda marka sahip olduğunuz motorlarınız varsa deneyim ve tecrübelerinizi yorumlar kısmında bize paylaşabilirsiniz. Güzel sohbetler edebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Gidiyorum ben.
Arrivederci.